Başladı.
12 parça yağ filtre sökme anahtar setimiz. Set içeriğimiz bir adet Toyota dizel yağ filtre sökme tası. Şu şekilde gördüğünüz filtreler içindir. Yukarısı geniştir benzinlerden farklı olarak. Alt kısmı aynı olsa da tırnaklardan yakalaması için üst tarafı geniştir. Diğer filtre anahtarımız Toyota benzinli. O da alt çap aynı olmakla beraber yukarıda tırnaktan geçtiği yer birebir oturacak şekildedir. Diğer anahtarlarımıza gelince 15 köşe 75 mm Ford Euro 5 filtre anahtarı. Şekilde gördüğümüz filtre ile uyumludur. Yenilerinde 14 köşe çıkar. Onlar zaten diğer filtremiz oluyor. Bir diğer filtre anahtar tasımız 14 köşe 74 mm. Bu da Mercedes Sprinter, Volkswagen'lerde yaygın olarak çıkmakta. Yeni Euro 5'lerde de 14 köşelerine uyumlu. Bunun da filtresi şekilde gördüğünüz filtre ya da işte atom filtreler var. Bunlarla uyumlu. Onları sökmekte. Bir diğer filtre anahtar tasımız 15 köşe 74,5 mm. Bu da Opel'lerin filtre sökme tası. Şekilde gördüğü gibi orijinali. Ya da diğer bir marka. Bunlarla uyumlu. Bir diğer filtre sökme anahtar tasımız Hyundai dizellerle uyumlu. 14 köşe 73,5 mm. Aynı zamanda Toyota'nın filtresine de uyuyor. 14 köşe 75, 73,5 mm. Diğer bir anahtarımız Megane'larda çıkan, 1.5 DC motorlarda çıkan, işte Mercedes, Traffic vesaire onlarda çıkan bir filtre anahtar tasımız. Bu filtre anahtar tasımızda gördüğünüz gibi Renault'un orijinal filtresi. Artı farklı bir marka gene Renault filtre anahtarı. Bununla uyumlu. Bir diğer Renault filtre anahtar tası 1.2 Clio'larda olan anahtarımız. Bu da gördüğünüz gibi 1.2 Clio'nun filtre anahtarı. Santa Fe, Hyundai Santa Fe'nin filtre anahtar tası. Plastik kapaklarla uyumlu.
Ayrıca Honda'larda çıkan, Toyota'larda çıkan farklı bir filtre anahtarı. Şu an bu ZP47 dediğimiz filtreye uyuyor ve benzer filtreye uyumlu. Bir diğer filtre anahtarımız gene 1.2 Clio'larda çıkan, farklı Honda'larda, Toyota'larda çıkan 14 köşe 67 mm. O da uyumlu olarak gösterebileceğim filtre ZP55 var. Ona uyumlu. Bir diğer filtre anahtarımız bu setteki son 14 köşe 66,5 mm. O da şu an ona örnek göstereceğim Atiker'den LPG filtresi ve benzeri bazı farklı Honda, Toyota'da çıkan filtreler mevcut. Yani gördüğünüz gibi her anahtarın söktüğü bir filtre var yaygın olarak kullanılan. Setimiz bu şekilde.